Selamünaleyküm değerli Çiftçi Yörük YouTube kanalı izleyicileri. Herkese merhabalar ve de iyi günler. Yeni bir hayvan pazarı videosuyla daha karşınızdayız. Bugün bir Mart iki bin yirmi beş Cumartesi. Allah tuttuğumuz oruçları kabul etsin inşallah. Bugün Burdur'un Çavdır ilçesinde kurulan mal pazarındayız. Burası e, Burdur'un en büyük mal pazarlarından bir tanesi. Genel olarak baktığımız zaman piyasada çok fazla e, satış maalesef görünmüyor. İnsanlar var ama e, maalesef satış yok. Hayırlı işlerin olsun ustam, kolay gelsin.
Ustam.
Nasıl satışın oldu mu?
Facebook'ta takipçiyiz seni.
Dur. Satışın oldu mu? Nasıl durum?
Allah Allah şükür oldu.
Ne kadardan gitti ortalama?
Ne kadar? İkiz kuzulu verdik yirmi bin liraya.
İkiz kuzulu yirmi bin liraya. Ee, kaç satış yapabildin sabahtan?
Üç tane.
Üç tane satış yapabildin. Peki piyasa nasıl sence şu an?
İyi ya, normal yine. Ne çok hızlı ne çok yavaş.
Ya normal. Peki seni kurtarıyor mu?
Bereket versin.
Bereket versin. Hangi köydensin?
Çavdır Ambarcık'tan.
Tamam. E, ismini söyle. E, Yusuf Karataş.
Yusuf Karataş.
Numaranı söyleyebilirsin. Telefon numaranı sana ulaşmak isteyen ulaşabilir.
beş yüz kırk beş dört yüz yirmi üç doksan beş elli dokuz.
beş yüz kırk beş dört yüz yirmi üç doksan beş elli dokuz. Burada genel olarak şimdi kaç fiyatlar bandında mal var?
Ya ortalama on beş bin, on altı. Kuzusuna koyununa göre değişiyor.
on beş on altı. Kutuya alımlarda indirim yaparsın.
Aynen yaparız.
Ee, kendi araban var mı? Uzaktan biri almak istese götürüver dese.
Var var. Nakliye yaparız.
Nereye kadar götürürsün?
Ya nereye kadar? Muğla'ya götürürüz, Afyon'a, Denizli'ye, Antalya'ya, her yere götürürüz ya. Sıkıntı yok.
Aa, tamam tamam. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Evet, bir abimizle sohbet ettik. Şöyle yine Akdeniz'in meşhur kıl keçileri mevcut. Şu tarafta daha çok koyun grubu var. Ama genel manada karışık dizilmiş arkadaşlar. Fiyatlar değişken. Ee, az önce satıcımız memnun olduğunu, iki üç tane mal sattığını söyledi. Ramazan'da e, fiyatlar biraz daha, özellikle kesim zamanı yaklaşırsa biraz daha hızlanır diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir cinsimiz de var. Şu şekilde. Şöyle. Başka cinslerimiz de mevcut. Hayırlı işlerin olsun ustam. Kolay gelsin. Nasıl satış yapabildin mi?
Şu anda biraz yaptık.
Ne kadardan gitti ortalama?
Yani verdik gittik işte, adam şimdi başka yerde görüyor, ayıp oluyor, olmaz.
Yok ya, verdiğin malı söyleyecek.
Ben bunlara verdim, ufakları verdim, ben küçükleri verdim.
Kaçtan verdin aşağı yukarı küçükleri?
Onlardan verdim.
Onlardan verdin. Tamam. Neredensin?
Çavdır'ın buralı.
Çavdırlısın. Anladım. Malların bunlar. Hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Sen kaç lira abi ismini Onlar
Şöyle.
Şöyle yine başka bir abim bekliyoruz. Şu şekilde. Hayırlı işler olsun ustam, kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Nasıl satış yapabildin mi sabahtan?
Sattık abi.
Çekim mi yapıyorsun?
Çekim yapıyorum abi.
Oğla çok iyi la. Çok iyi.
Ee, fiyatlar nasıl peki sence genel olarak? Mal fiyatları seni kurtarıyor mu?
E, fiyatlar beni kurtarıyor. E, fakat biraz e, şu aralar ağır. Şey para dönmüyor. Peşi sıcak para dönmüyor.
Ee, şeye mi giriyorsun işte, senettir, takastır, vadelidir?
Tabii vadeye giriyor. İster istemez vadeye giriyor.
Anladım. Sayı olarak kaç mal satabildin bugün sabahtan?
E, yedi tanesi.
Yedi tane sattın. Çavdırlısın.
Çaldırmıyor.
Ee, köy.
Abi ne edeceksin, gideceğim mi?
E, doğma büyüme buralıyım.
Anladım abicim.
Kaçta?
Kolay gelsin, hayırlı işlerin olsun. Evet, çekimimize devam ediyoruz arkadaşlar. Satıcı abilerimize hayırlı işler olsun diyerek. Genel manada her ne kadar piyasa durgun olsa da az çok e, satış tek tük de olsa var görünüyor arkadaşlar. Bugün hava biraz daha e, yumuşak gidiyor. Dolayısıyla bu havanın yumuşak gidiyor olması buradaki pazarın biraz daha hareketli olmasını e, sağlamış gibi görünüyor. Şu şekilde. Kalabalık şu an, ses kaydım nasıl bilmiyorum ama e, inşallah e, rahat bir ses kaydı olabiliyordur.
Abi veren gitti ya.
Şu şekilde. Hayırlı işler, kolay gelsin. Satış yapabildiniz mi sabahtan?
Daha yapamadık. Bekliyoruz.
Siftah yapmadın yani. Ne kadarlarda fiyatlar?
Fiyatlar on liradan başlıyor.
Peki bu satacağın fiyat seni kurtarıyor mu?
Ya o alışa göre satış.
Alışa göre satış.
Aynen.
Anladım. Bu malı mı satıyor? Tamam. Kaç dedin buna? Buna on iki buçuk diyor arkadaşlar. Şöyle. Hayırlı işler, kolay gelsin. Şöyle arkadaşlar. Şu şekilde mal fiyatları. İnsanlar bakıyorlar artık. Yavaş yavaş toplanma sırasına da geçiyorlar. Şu şekilde. Zaman zaman bölümler arası satış da oluyor arkadaşlar. Ee, bir kafesten diğerine e, geçirebiliyorlar. Şu şekilde ırklar mevcut. Şöyle bakalım. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun, hoş geldiniz.
Nasıl, satış var mı?
İyi şükür var, pazarlar hızlı.
Ee, sabahtan satabildin yani.
Aynen satıyoruz, hala devam.
Peki pazar gene sence nasıl şu an?
Yani pazarlar gayet hızlı şu anda.
Ha, Çavdır pazarından memnunsun.
Memnunuz memnunuz.
Evet.
Çavdır olsun, Acıpayam olsun.
Çavdır'dan şey, Çavdırlısın.
Yok, Gölhisarlıyım.
Ha, tamam tamam.
Gölhisarlıyım aynen.
Ortalama ne kadar malların fiyatları?
Ortalama böyle kuzular sekiz dokuz lira geçiyor.
sekiz dokuz on lira bandındaymış arkadaşlar.
Aynen bu bantlar geçiyor. Aldım koçu.
Tamam, hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Bu şekilde yine iriliğine göre fiyatlar değişken arkadaşlar. Şu şekilde. Şurada biraz daha iri gruplar mevcut. Hayırlı işler olsun ustam. Sen mi bakıyorsun, alıcı mısın? Peki ne durumda sence fiyatlar? Pahalı mı geliyor?
Fiyatlar pahalı ya.
Pahalı geliyor.
Bana da bedava ya. Bedava.
<laughs>
Üç alana ikisi bedava.
Sen satıcı mısın abi yoksa?
Evet.
Tamam.
Evet. Para peşin oldu mu birine hediye ediyor.
<laughs> Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol.
Öyle maşallah şu grupta iri mallar varmış. Şöyle arkadaşlar. Şöyle mallar. Genel manada pazar bu şekilde arkadaşlar. Şöyle malları görüyorsunuz. İnşallah ses kaydında bir olumsuz durum yoktur. Şey çok hani e, alıcı veya satıcılar çok ama çok fazla satış görünmüyor. Yine sabahtan satış yapanlar olmuş ama çok fazla maalesef e, satış görünmüyor. Şöyle.
Ha.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin, hayırlı işlerimiz olsun. Satıcı sen misin usta? Dayı sen mi satıcı?
Yok yok. Burada duruyordu da gitti.
Hmm, anladım. Nasıl fiyatlar sizce? Memnun musunuz? Pahalı mı geliyor yoksa
Normallerde.
Normal yani.
Normallerde.
normallerde?
Hani pahalı da değil, ucuz da değil.
Peki satış sayısı nasıl? Hani bu fiyatlara çok satılabiliyor mu?
Ee, şimdi bu maldan az olduğu için az satılıyor.
Hı hı. Tabii.
Koyun kuzu çok satılıyor.
Koyun kuzu çok getiriyor. Peki Ramazan olmasının bir etkisi var mı kurbanın yaklaşmasının bu durumda?
Hemen hemen. Ya.
Peki kurbana doğru sence fiyatlar nasıl olur? Nasıl etkilenir?
Bunu bilemeyiz de geçen senekinden ya farklı olur gibi.
Daha üç aya yakın süre var ama. Yani illa fark eder yani.
Yani.
Tamam. Hayırlı işler, kolay gelsin, bereketli kazançlar. Şöyle bir başka hayvan grubu. Yine bir başka hayvan grubu. Hayırlı işlerin olsun ustam, mallar senin mi?
Bizim abi.
Satış yapabildin mi sabahtan?
Bunu buradan aldık.
Ha, daha yeni satın aldın.
Satabilirsek burada satacağız. Kapanı kurduk.
Şeyine bakacaksın. Kârına bakacaksın az çok.
Evet, kapanı kurduk, bekleyiz.
Peki nasıl sence satış genel manada bugün pazarda?
Normal yine piyasa normal.
Anladım. Peki genel manada fiyatlar yüksek mi yoksa uygun mu?
Uygun sayılır, uygun. Yeme göre çok uygun.
Yem bağlı diyorsun değil mi?
Tabii yem bakalım.
İlla ki mecbur. Ortalama kaç para fiyat var? Peki genel manada söylemek istersen kaçla kaç arası buradaki mallar?
Buradaki mallar ortalama on iki, on üç, on dört, on beş. Yani müşteriye göre satılıyor.
on iki ila on beş arasıymış arkadaşlar mallar.
Evet.
Bu şekilde. Hayırlı işlerin olsun ustam, kolay gelsin.
Evet, şu grupta yine devam ediyoruz. Kolay gelsin. Kolay gelsin, hayırlı işlerin olsun. Şu şekilde yine bir kalabalık var arkadaşlar. Her ne kadar satış az olsa da insanlar buraya geleneksel olarak gelmeyi sevdikleri için mal pazarına geliyorlar. Şu şekilde. Evet, şu şekilde. Oo, yine Akdeniz'e özgü keçilerin bulunduğu bir alandayız. Şu şekilde. Hayırlı işler, kolay gelsin. Mallar senin mi abi?
Bizim.
Ee, ne kadar fiyatları ortalama söylemek istersen?
yirmi lira diyoruz.
yirmi lira civarında. Maşallah hayvanların da iyiymiş. Allah nazardan saklasın. Peki satış yapabildin mi? Yok. Yapamadın. Hayırlı işler, kolay gelsin. Bu şekilde. Fiyatlar bir tık yüksek gibi ama arkadaşlar hayvanlar burada gördüğünüz üzere iyi. Şu şekilde hayvanlara yirmi, yirmi lira bandında fiyat çekilmiş. Şöyle. Bu pazarı artık e, sonlandırıyoruz arkadaşlar. E, birazdan e, Büyükbaş pazarına geçiş yapacağım. Hayırlı işlerin olsun, kolay gelsin. Şu şekilde arkadaşlar. İkinci bölümde yine Büyükbaş mal pazarına geçiş yapacağız. Görüşmek üzere. Şöyle.